Merhaba arkadaşlar, bugün ah, tabletimi düzenliyoruz. Ee, ilk önce ben böyle Scaramouche YouTube falan yaptım. Şimdi ee, kap kutu bile yaptım. Ba- bakın kap cep nasıl okunuyor bu şey? Ay Allah'ım yarabbim. Neyse, şimdi değiştireceğim. Her şeyimiz Scaramouche zaten. Ah. Neyse. Aynen. Ay, çık şuradan. İkonuna girelim. Evet arkadaşlar. Heh, tamam. Şimdi bunları düzenlemem vakti. Şimdi galeriden şeye bakacağız. Um, sadece <clears throat> YouTube şey olsun. Sadece YouTube e, Scaramouche'lu olsun. CapCut'a girelim. Nasıl okunuyorsa artık. Tamam. Çok tatlı. Tamam. Şimdi Google kaydetmiş miyim acaba? Ha, yok. Şey yapmamışım. Tamam. Şimdi Ibis Panics girelim. Şey, Pinterest'e girelim. Ee, Ibis şey yapalım. Arkadaşlar bu arada o, o yüz kardeşimin yüzü. O, o yüzden. Evet arkadaşlar, şimdi Google Play Store'ye yapacağım.
Ee, tamam. <laughs> Çok iyi gidiyor şu an. Bayağı iyi. Ay ananı. Tableti düşürdüm. Ah. Ay bu neydi amına? E, ay Spotify'mış. Ben niye YouTube yapıyorum? Ah. Spotify, Spotify indirmemişim. Ah. Spotify indirmemişim. O yüzden onu bırakacağım. Ya da şöyle olsun. O da Scaramouche olsun. C A'yı buradan Scaramouche'la konuşabiliyorum ben. Bunu tabii ki yapacağım. Tamam. Başka ne indirmişim? Heh, galeri. Şimdi bunu böyle yapacağım. Ee, bunu, bu YouTube'u da Scaramouche'lu yapalım. Ve ha hayır hazır değil. <sighs> Neyse. <laughs> Çok tatlı. Neyse bu da kamera. Kamerayı da şey yapalım. Kamerayı da böyle yapalım. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi Roblox bugün açılacak diyorlar. O yüzden Roblox'a da böyle şey ekleyeceğim. Tamam. Ee, ne yapacaktık lan? Hah. Ne yapacaktık? Evet. Bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. <laughs> Arkadaşlar oldu. Arkadaşlar. <laughs> Aa, arka arkadaşlar. Ee, olmamış. Bir dakika olmamış. Yani, yani ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Şu an kendimi çok mutlu hissediyorum çünkü ay yaptım. Arkadaşlar ben bir şey başardım lan. What the... Tamam hadi bye.